Sevgili seyirciler, tekvini diye adlandırdığımız temel kanunlar vardır. Bu kanunlar hiç ayırt etmeksizin her insan ve çevre için geçerlidir. Ateş yakar, soğuk üşütür. Bu örnekleri binlerceye uzatabiliriz. Her insan işlerini planlarken ateşin yakıcılığını ve soğuğun üşütücülüğünü hesap etmelidir. Ancak bu kanunların sahibi zaman zaman istisnalar koyabilir. Ateş Hazreti İbrahim'i yakmaz, soğuk bir başka gönüllerini dondurmaz. Ancak bunlar istisna halleridir. Sorumluluk sahibi insan ise işlerinin tevri ve tanziminde dikkatli olmak zorunda. Çünkü tekvini işlerin terk edilmesinin cezası dünyada olduğu gibi uyulmasının mükafatı da dünyadadır. Sevgili seyirciler, Nasrettin Hoca kimi yer kimi bakar kıyamet ondan kopar diye bir sosyal prensibe dikkat çekiyor. Bu kıyamet bazen kavga dövüşle olur, bazen de bilinmez elin müdahalesiyle. Gerçek hayat hikayelerinden derlenen Sırlar Dünyası'nın bu bölümde yayınlayacağımız hikayeyi bizlere İstanbul'dan Elif Dağlar gönderdi. Hep beraber seyrediyoruz. Göz Hakkı.
Hadi Ayşe uyutalım seni. Aa Ayşe, yaramazlık yapmak yok. Bak seni Tolga amcaya söylerim ha. Korktun mu? Uyumuyor musun? Ben de çok sıkıldım. Annemin yanına gidelim mi? Hadi. Anne, Ayşe ile gezmeye geldim.
Tamam gel çocuğum. Ay. Ah. Ay, sağ ol bebeğim. Hadi sen yukarı çık uslu uslu dur tamam mı? Ben de işlerimi bitireyim.
Tamam anneciğim. Aa, aa, Ayşe şunlara bak. Hepsi ne kadar güzel. Aa, bak şarkı söylüyor.
Yeter be. O doktordu, bu testi çekmediğimiz çile kalmadı.
Allah büyük Tolga. Bir gün mutlaka...
Sus Canan. Zaten sinirliyim. Bari beceremeyeceklerini açık açık söyleseler yurt dışına falan gitsek diyeceğim ama o da belli değil.
Ama daha testler sonuçlanmadı ki Tolga.
Yahu ikimiz de sağlıklı insanlarız. Çocuğumuzun olmaması için hiçbir sebep yok. Fakat neden olmuyor? Bunu aklım almıyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nermin, bir şey mi oldu beline?
Yok yok Canan Hanım. Biraz zorladım herhalde.
Hanımefendi kaytaracak ya. Bahanesi hazır. İki tabak sil, sonra çok çalışmış tafrası yap. Oh ne ala.
Vallahi hiç ara vermedim Canan Hanım. Daha ne yapayım?
Tamam tamam. Boş ver şimdi sen onu. Bırak işini de sana bir şey göstereceğim.
Hadi Ayşe oynayalım.
Sen ne yapıyorsun burada ha?
Şey ben...
Sana kim dedi buraya gir diye ha? Kim izin verdi bu oyuncaklarla oynamana?
Ama kapı açıktı.
Sen pis ellerinde kirletesin diye mi aldık bu oyuncakları?
Öyle duruyorlardı. Biraz oynayıp yerine koyacaktım. Bu kadar kızacağınızı bilsem hiç dokunmazdım.
Onlar bizim çocuğumuzun oyuncakları. Anladın mı? Bizim çocuğumuzun.
Ama sizin çocuğunuz yok ki.
Ne diyorsun sen be ha? Bacak kadar boyunla bana laf mı yetiştiriyorsun? Ha? Kırarım senin kemiklerini. Anladın mı? Ha? Bir daha. Bir daha seni ne annen alır elimden ne de bir başkası.
Vurma Tolga amca ne olursun.
Mahvederim seni bir daha bu odada görürsem.
Kızım, Elif!
Hay Allah,
Anladın mı ha?
Ben kötü bir şey
ne yapıyor bu adam?
Anladın mı?
yapmadım.
Yavrum!
Sana diyorum. Bir daha bu odaya girmeyeceksin.
Anne!
Elif!
Anladın mı beni?
Elif!
Benden habersiz buraya girmeyeceksin bir daha.
Tolga amca yapma.
Tolga Bey dur Allah aşkına.
Ne oluyor Tolga?
Ne olacak?
Tamam.
Küçük hanım bütün odanın altını üstüne getirmiş. Yüz veriyorsun bunlara, tepemize çıkıyorlar.
Anne vallahi kötü bir şey yapmadım.
Özür dileriz Tolga Bey. Bir daha olmaz söz.
Bana bak kadın. Çocuğuna sahip çık. Bir daha onu bu odada görürsem gözünüzün yaşına bakmam, atarım sokağa.
Ben kötü bir şey yapmamıştım anne. Doğru söylüyorum anne.
Biliyorum bebeğim. Biliyorum. Tamam geçti. Geçti kızım. Geçti bebeğim. Ağlama. Ay. Ay.
Anneciğim iyi misin?
Ah. Bu bel ağrısı beni öldürecek kızım. Sen Canan teyzene git de bir hap iste bana.
Canan teyzeye mi? Ya Tolga amca beni yine döverse?
Tembihlediğim gibi. Tolga Bey'i kızdırmazsan bir şey olmaz. Korkma. Hadi kızım, hapı al hemen gel. Ay.
Ne oldu kızım?
Annemin beli çok ağrıyor Canan teyze. Bir hap verecekmişsiniz.
Tamam canım, geç içeri. Sen burada bekle, ben getireyim.
Hı?
Ne bakıyorsun kız? Aç mısın yoksa? Bana bak. Bunun tavuğun neresi olduğunu bilirsen bunu sana veririm.
Butu tavuğun bacağı.
<laughs> Bak sen. Yemeğe içmeye kafanız pek çalışıyor küçük hanım. Hadi gel, hak ettin sen bunu, al. <laughs> Sen anca rüyanda görürsün, rüyanda. <laughs>
Al kızım. Ne oldu ki şimdi buna?
Tavuk gagaladı, tavuk. <laughs>
Anne, anne.
Dur kızım, neden ağlıyorsun, ne oldu?
Gidelim anne, başka yere gidelim.
Tolga amcan yine bir şey mi yaptı yoksa?
Tavuk vereceğim dedi, sonra da vermedi. Alay etti benimle. Artık kalmayalım burada anne, ne olur.
Lütfen söyler misiniz doktor bey, sonuç ne?
Maalesef çocuğunuz olamaz.
Olamaz mı?
Ne, ne demek olamaz? Yapmadığınız test kalmadı. Şimdi de kalkmış ne söylüyorsunuz?
Bakın, o testler durumunuzu incelememiz için gerekliydi. Ama veriler tıbben çocuğunuzun olamayacağını gösteriyor. Benim elimden ne gelebilir ki?
Gelmeli kardeşim. Doktor değil misin sen? Karşıma geçip maalesef demen için mi para ödüyoruz sana?
Sakin olun Tolga Bey. Siz medeni bir insansınız. Neden anlamak istemiyorsunuz? Bu biyolojik bir sorun. Ben ne yapabilirim?
Doğru. Ben kimin suçu olduğunu biliyorum. Kalk, kalk gidiyoruz. Yürü.
Gitmediğimiz hastane, değiştirmediğimiz doktor kalmadı. Yazıklar olsun be.
Allah nasip etmeyince doktor değiştirmeyle bir şey olmuyormuş Tolga.
Bitirdin beni Canan. Sen farkında değilsin. Sokağa çıkamaz hale geldim. Sen hala neden bahsediyorsun?
Kızım çayın buz gibi oldu. Ne düşünüyorsun öyle kara kara?
Teyze, senden bir yardım isteyeceğim.
Söyle kızım.
Bize kalacak bir yer lazım teyze.
E, o villada kalıyorsunuz ya.
Orada olmuyor artık teyze. Evin beyi yapmadığını bırakmıyor. Hadi ben neyse de Elif dayanamıyor kızcağız. Bir süreliğine burada idare etsek nasıl olur? Çok değil, bir iş bulup kendimizi toparlayana kadar.
Ah kızım, bana kalsa başımın üstünde yeriniz var ama enişteni biliyorsun. O da huysuzun tekidir. Onu ikna etmek ne mümkün.
Kezban. Kezban, gel buraya. Ne işi var bunun burada?
Hiç öylesine uğramış.
Para mara istiyorsa yok de. Herkesin derdi kendine.
Yavaş konuş duyacak.
Duyarsa duysun.
Öyle deme, çok zor durumdaymış.
Bize ne? Burası düşkünler evi mi? Hiç kimse sahip çıkmamış da biz mi sahip çıkacağız? Tek akrabası biz miyiz? Gönder gitsin.
Sen bakma onun söylediklerine. Ben etrafa sorup soruştururum. Hem kalacağın hem de çalışabileceğin bir yer çıkar inşallah. Üzme kendini. Tamam mı güzelim?
Peki teyze, sağ ol.
Sen de sağ ol.
Anneciğim, bir parça alabilir miyim?
Ama bunlar bizim değil ki kızım. Acıktıysan ben sana sonra bir şeyler hazırlarım, olur mu?
Hı hı.
Bana bak.
Bu pasaklı kızını mutfağa niye sokuyorsun sen? Şuna bak. Kir akıyor her tarafından. Mikrop bulaştıracak yemeklere.
Kulübede sular akmıyor Tolga Bey. Çamaşırları taşıma suyuyla yıkamaya çalışıyorum ama anca bu kadar oluyor. Yaptırırım dediydiniz ama.
Of, of, of! Her şeye bir bahaneniz var. Sizi mutlu etmek ne mümkün hanımefendi? Çıkar şunu dışarı. Çıkar. Midemi bulandırdı.
Peki Tolga Bey, nasıl isterseniz. Hadi kızım, sen eve git. Ben de birazdan gelirim, tamam mı?
Hı hı.
Allah'ım sen bana sabır ver. Bu adamdan bizi kurtar.
Hadi. Ye bakalım.
Kolay gelsin Nermin.
Sağ ol teyze, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur otur teyze.
Sana müjdeli haberim var.
Hayırdır inşallah.
Bizim mahalleden yaşlı bir kadın yatılı bakıcı arıyor. Sessiz sakin, iyi huylu bir hanım. Duyar duymaz koşup geldim. Ne diyorsun, gider misin?
Gitmem mi teyze, gitmem mi? Allah senden razı olsun.
Hadi hemen hazırlan da gidelim o zaman.
Ama hemen olmaz, Canan Hanımlara bir haber vereyim. İnşallah akşama geliriz.
Peki sen bilirsin.
Ne olmuş anne?
Bir tanem, Kezban teyzem bize iş bulmuş. Bu akşam gidiyoruz.
Gidiyor muyuz, yaşasın.
Çikolata ister misin? Hmm, o kadar lezzetli ki. Bak. Benim ayakkabılarımı güzelce parlatırsan bunu sana vereceğim. Ha? <laughs> Anlaştık mı? Bu sefer seni kandırmayacağım. Dediğimi yap. Bu çikolata senin olsun. E hadi ama söz verdim. Hadi. Hadi. Heh, aferin. Bastır biraz canım şu kenarlarını da. <laughs>
Şey, kusura bakmayın. Bir şey söyleyecektim de.
Buyur Nermin.
Şey, bugün teyzem geldi. Bakıcıya ihtiyacı olan yaşlı bir kadın varmış da.
Ya, yeni bir iş buldun öyle mi?
Evet, eğer izniniz olursa.
Yeni işinde mutlu olursun inşallah. Bari orada rahat et.
Sağ olun. Bugün evdeki bütün işleri bitirmeye çalışırım. Akşam da kısmet olursa.
Sağ ol Nermin. Sağ ol.
Aferin. Aferin. Heh, şimdi çikolatayı hak ettin işte. Al bakalım.
Ama söz vermiştin Tolga amca.
<laughs> Sen de amma safmışsın be. <laughs>
Niye kandırıyorsun çocuğu Tolga Bey? Küçücük çocuğa acı çektirmek, onunla alay edip eğlenmek çok mu hoşunuza gidiyor? Sen de hiç Allah korkusu yok mu be adam?
Bana bak. Sen nasıl konuşuyorsun benimle? Hem kim olduğunu zannediyorsun sen?
Ben kim olduğumu çok iyi biliyorum da... Asıl sen kim olduğunu unutmuşsun. Hiç vicdan yok mu sende? İnsan köpeğe yapmaz bu yaptıklarını.
Şimdi senin...
Tolga dur, yeter artık.
Yetmez, bırak.
Çocuğun önünde tıkınıyorsun. Canı çekmiş işte. Göz hakkı diye bir şey var. Bir parça versen ölür müsün?
Göz benim, hak benim. İstediğime veririm. Hem niye verecekmişim? Yok ya. Gırtlağımdan kesip de senin uyuz kızına mı yedireceğim?
Artık istesen de yemeyeceğiz zaten. Yürü kızım.
Nermin.
Defol. Bir daha da sakın gelmeyin. Duydun mu beni? Sakın adım atmayın buraya. Sen de yürü be. Dikilme ayağımın altında. <laughs> Hadi yesene. <laughs>
Al. Bir daha öksür bakayım. Geçmiş olsun küçük hanım.
Nesi var doktor hanım?
Önemli bir şey değil. Biraz üşütmüş. Yazacağım ilaçları düzenli kullanırsa bir şey kalmaz.
Sağ olun doktor hanım. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. C vitamini almayı unutmayın.
Peki.
Suzan, Ayten Hanım'ı gördün mü?
Gördüm doktor hanım. üç yüz ikideydi biraz önce. Bir şey mi oldu doktor hanım?
Yo, hayır. Suzan, bu hasta kim?
Tolga Keskin dün ameliyat oldu.
Geçmiş olsun.
Konuşamıyor doktor hanım. Ne konuşabiliyor, ne rahat nefes alabiliyor. Ne de boğazından bir lokma yemek geçiyor. İki yıldır acılar içinde kıvranıyor.
Sevgili seyirciler, insanın kendisine, ailesine, çevresine, milletine ve bütün varlıklara karşı hakları ve sorumlulukları vardır. İç içe sorumluluklar katman katman huzur, güven, barış ve sevgiyi dalgalandırır. Hakkın irdelendiği ve horlandığı her katmanda kargaşa, kaos, güvensizlik, kin ve nefret vardır. İnsanlık tarihinin özeti bu sayılmaz mı?